Ee, haberler bu kadar mı?
Bir öğrenci yönetimi kadrosu seçilmiş. Bir de rektör seçilmiş aralarından.
Ya kim olsa ODTÜ'yü Kurdaş'tan daha iyi yönetir be.
Dördüncü sınıflar üçlere, üçler ikilere, ikiler de birlere ders veriyormuş.
Güzel. Eğitim devam ediyor işte. Bu arada aşçıların üniversiteyi terk ettiğini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yo, bilmiyoruz.
Ya nasıl bilmiyorsun? Anlattım ya. Kızlar girmiş mutfağa yemek yapmaya başlamışlar. Ondan sonra da bir grup erkek öğrenci de bunlara yardım etmeye başlamış. Bulaşık mulaşık yıkıyorlar.
Tamam tamam.
Aralarında bizim Harun da var.
Harun mu? O mutfaktan çay getirmeye bile üşenir ya.
Öyle. Sen şartlara bak kızım, insana neler yaptırır.
Doğru.
Ama Defne son olayı bilmiyor, anlatsanıza.
Neymiş anlatın, biz de gülelim.
Patates kızartma makinesinin içine yağ yerine deterjan koymuşlar.
Yok artık. Yağ yerine deterjan mı koymuşlar?
Evet, patates kızartması da olmuş mu sana patates kızartması yerine patates yıkaması?
Biraz sıvı yağ getirir misin?
Tamam.
Taylan, deterjanı kızlardan uzak tut, ne olur ne olmaz.
Kutunun üstüne kocaman deterjan diye yazdım. Yine karışırsa suç benim değil.
Aman ne komik. Vallahi şimdi bırakırız mutfağa, ne haliniz varsa görürsünüz.
Tamam tamam, hiç de şakaya gelemiyorsunuz canım.
Sen bu kadar kalabalığa yemek yap da görelim.
Hem de günde üç öğün.
Yardım etmeye çalışıyoruz işte. Ellerime baksana, dedemin ellerine döndü. Bulaşık yıkamaktan buruş buruş.
Benim ellerim de patates soymaktan nasır tuttu. Sirenler!
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Bizimkiler iki polis yakalamışlar.
Okula nasıl girerler? Ne yapacağız bunları?
Şimdilik bir odaya kapatın.
Ne işleri varmış burada?
Durumu kontrole geleceklermiş. Ne işleri olacak?
Şimdi güzelce kontrol ederler artık.
Eve dönmen illaki gerekiyor muydu abi?
Söyledi ya Lale. Şimdi özel hayatı didik didik edilecek diye.
Biliyorum ama yine de içime sinmiyor. Üzülmeni istemiyorum artık.
Kızım ben üzülmüyorum ki. Nereden çıkartıyorsun bunu?
Artık kendini düşünmen lazım. Bunu hala yapmıyorsun belli.
Lale'cim dur. Acele etme. Şu vartayı bir atlatalım. Bir rahatlayalım değil mi?
Lale Hanım, telefon size.
Anlattım mı?
Buyurun.
Alo? Güzide? Canım benim, yanına geleyim ister misin? Peki akşam uğrarım o zaman. Tamam. Tamam canım.
Bizi çok zengin sanıyorlar.
Güzide annesini kaybetmiş.
Ne?
Ne?
Yapma ya. Hasta mıydı?
Evet.
Hay, sen nereden biliyorsun?
E siz görüşüyor muydunuz?
Olanları öğrendikten sonra ona haksızlık ettiğimi düşündüm. Evine gittim ama yoktu. Annesinin durumunu komşusundan öğrendim.
Ne zamanmış cenazesi?
Yarın öğleden sonra herhalde.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.